Merhaba arkadaşlar. We are learning, continue learning to dili geçmiş zaman past tense. Ekler, suffixes, as you know, the, di, du, tü, tı, ti, tu, tü. We use the, di, we used the, di, du, dü. Now we use t, ti. Here, important. Here we use fıstıkçı Şahap consonant harmony because this verb with finished K. If the verb finish with A, I, T, but uh, the verbs have to finish with fıstıkçı Şahap, this fıstıkçı Şahap letters. If the verb finish with A, I, T, if the verb finish with O, U, T, we use to. Now I choose this uh, fiil verb açmak, açmak, open, open, and delete this. We find the root of the verb. What is it? Aç, aç, aç. Open, aç, aç, aç. Here we use açtım. Yani normally açtım, but uh, these fıstıkçı Şahap letters and these they change açtım, açtım. This change t. Not açtım, açtım because of this fıstıkçı Şahap consonant letter. Same rule uh, others uh, feel need, and we use here t. Aç, ben açtım, ben açtım, sen açtın, o açtı, biz açtık, siz açtınız, onlar açtılar. Let's repeat again. Ben açtım, not açtım. Because this, again I will say again, I say, I am saying again, these fıstık Şahap letters because change this D, T. Ben açtım, sen açtın, o açtı, biz açtık, siz açtınız, onlar açtılar.
Let's repeat in English translation. Ben açtım. I opened. Sen açtın. You opened. O açtı. He or she opened. Biz açtık. We opened. Siz açtınız. You opened. Onlar açtılar. They opened. Now we write this verb. What is it? This gitmek. To go. What's the verb of uh, root of the verb? Git. I write git, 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 git. And look at here. This is also fıstıksı şahap consonant letter, and we add D. Then here git change T, git, gittim. Not gittim, gittim. Same rule for this uh, need also. Sen gittin. O gitti. Biz git. Tek. Siz gittiniz. Onlar gittiler. Let's repeat together again. Ben gittim. Sen gittin. O gitti. Biz gittik. Siz gittiniz. Onlar gittiler. English uh, translation. Ben gittim. I went. Sen gittin. You went. O gitti. He or she went. Biz gittik. We went. Siz gittiniz. You went. Onlar gittiler. They went. Let's repeat one more. Ben gittim. Sen gittin. O gitti. Biz gittik. Siz gittiniz. Onlar gittiler. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.